Demir parmaklar olacak, hapishanede sen kalacaksın.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
<laughs>
Allah'ım.
Ne, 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 ne boş yapan bir herif oldum ben bu arada. Ne boş yapan bir herif oldum ben. Berat ben seni şeyden çıkarttım bu arada. Köyden çıkarttım. Aforoz ettim seni.
Ne?
Aforozsun sen şu an. Sen şu an aforoz oldun.
Niye?
Çünkü gıcığım ben sana. Aforoz ettim aga seni. Merhaba D J Cabbar, ne yapıyorsun?
Bir şeyler yapıyorum ben. Sen ne yapıyorsun?
Bir şey suyu iç Berat.
Ne suyu?
Bir şey suyu. <laughs> Bu köy, bu köyün muhtarı benim. Köyün muhtarı seni köyden kovuyor şu an, farkındasın değil mi?
Evet.
Ve şu an bu köyde benim sözüm geçer. Çünkü hala beni belediye başkanı ilan etti. İstersen git hala yayını tekrar izle. E ne yapıyorsun evimde aga? Kesin evimin ağzına sıçtın. Neden bunu kırdın?
<laughs>
Neden, neden ağzına bunu koydun? Neden ağzına bunu koydun aga? <laughs>
Hayır, aç aç.
Ali abinin de bu arada. Benim değil. Ali abinin de bu arada bu. Benim evim değil ki.
Bu böyle miydi lan?
Ali abinin de bu arada bu. Benim evim değil ki.
Hayır, senin evindi bu.
Vallahi benim evim değil. Ali, abi, Ali abi yap dedi. Ali abi izin verdi. Ali abinin belediye başkanlığında yapıldı bu ev. Yani beni ilgilendirmiyor. Kendisi kendi sorun. Ali abi anlatırsın derdini. Ben, ben sana hatta şuraya atayım. Ali, Ali abi köpeğin öldürdüğünü de söyleyeceğim. Ben ispiyoncuyum. Ben şerefsiz. A, affedersin.
Hayır abi. Hayır, öyle bir şey yok. Ee,
Enzel'i kim öldürdü? Enzel'i kim öldürdü chat? Chat Enzel'i kim öldürdü?
abi e, yılın ayıbını yaptın bana bu arada gerçekten.
Berat Ali öldürdü. Abi Enzel'i öldürmeyecektin abi. Her şeyi Enzel'i öldürmeden başladı. Sen şu an olayın farkında değilsin. <laughs> Bir de vuruyor. Enzel öldürmeyecektin aga. Ben ben Enzelciyim. Enzel öldürmeyecektin. Enzel öldürdükten sonra oldu bu. Berat öldürdü. Ali abinin köpeğini Berat öldürdü. Ben de Ali abinin köpeğini öldürdü. Sinirlendim. Ve gittim Berat'ın hapishaneden çaldım.